Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. İlk sorudan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımcıda bulunması gereken özelliklerdendir demiş. Seçeneklere bakalım. Telaşlı ve tedirgin olması demiş. Hayır. İletişim becerilerinin zayıf olması demiş. Hayır. Önce çevrenin güvenliğini sağlaması demiş. Hayır. İnsan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması demiş. Evet. İlk yardımcı insan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olmalıdır. İkinci soruya bakalım. Kazazedenin hafifçe omzuna dokunup iyi misin diye sorularak nokta nokta değerlendirilmesi yapılır. Yukarıdaki açıklamada boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır demiş. Burada boş bırakılan yere bilinç durumu yazılmalıdır. Kazazedenin hafifçe omzuna dokunup iyi misin diye sorularak kazazedenin bilinç durumu değerlendirilmektedir. Üçe bakalım. Yukarıdakilerden hangileri kazaya uğrayan araçta alınması gereken güvenlik önlemlerindendir demiş. El freninin çekilmesi doğru. Kontağın kapatılması doğru. L P G'li aracın bagajında bulunan tüpün vanasının kapatılması doğru. Buradaki her üçü de kazaya uğrayan araçta alınması gereken güvenlik önlemlerindendir. Dörde bakalım. Bir el alnına yerleştirilir. Diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştirilir. Alından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geriye doğru itilir. Burada uygulama basamakları verilen kazazedenin hava yolunu açmak için kullanılan pozisyon aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada uygulama basamakları verilen pozisyon baş geri, çene yukarı pozisyonudur. Beşe bakalım. Yetişkin bir kazazedenin solunum yapıp yapmadığı bak dinle hisset yöntemiyle kaç saniye kontrol edilir demiş. Yetişkin bir kazazedenin solunum yapıp yapmadığı bak dinle hisset yöntemiyle on saniyede kontrol edilmektedir.
Altıncı soruya bakalım. Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedeye Heimlich manevrası uygulanır demiş. Kan şekeri düştüğünde Heimlich manevrası uygulanmaz. Fakat hastanın boğazında, daha doğrusu kazazedenin boğazında tam tıkanma olduğunda Heimlich manevrası uygulanır. Yedinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi atardamar kanamalarının özelliklerindendir demiş. Seçeneklere bakalım. Kanamanın sızıntı şeklinde olması demiş. Kanamanın sızıntı şeklinde olması atardamar değil, kılcal damar kanamalarının bir özelliğidir. Kanın koyu renkli ve küçük kabarcıklar şeklinde akması atardamar kanamalarının değil, toplardamar kanamalarının özelliklerindendir. Fakat açık renkli kanın kalp atımları ile uyumlu olarak kesik kesik akması atardamar kanamalarının özelliklerindendir. sekize bakalım. Aşağıdakilerden hangisi dış kanamalarda yapılan hatalı ilk yardım uygulamalarındandır demiş. Seçeneklere bakalım. Kanayan bölgeyi aşağıya indirmek demiş. Evet, kanayan bölgeyi aşağıya indirmek dış kanamalarda yapılan hatalı bir uygulama olacaktır. Dış kanamalarda kanayan bölge aşağıya indirilmemeli, hatta yukarı kaldırılmalıdır. Bize yanlışı soruyor. A seçeneğindeki ifade yanlıştır. dokuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi delici karın yaralanması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulamalarından birisi değildir demiş. Seçeneklere bakalım. Bilinç kontrolünün yapılması demiş. Evet. Delici karın yaralanması olan kazazedenin bilinci kontrol edilmelidir. Yaşam bulguları sık sık izlenmelidir. Fakat delici karın yaralanması olan bir kazazedenin dışarı çıkan organları içeriye sokulmaya kesinlikle çalışılmamalıdır. Burada C'de, burada C seçeneğinde verilen ifadede organlar içeri sokulmaya çalışılır demiş. Bu yapılacak yanlış bir davranıştır. Kesinlikle içeriye doğru sokulmaya çalışılmamalıdır.
onuncu soruya bakalım. Kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarılmasında kullanılan teknik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarılmasında kullanılan teknik rentek manevrasıdır. on bire bakalım. Alkol en çok beyin hücrelerini etkilemekte, merkezi sinir sistemi üzerinde olumsuz etkiler yapmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarındandır demiş. Karar verme ve kendini kontrol edebilme yeteneğini azaltması, alkolün beyin hücrelerine yaptığı olumsuz etkilerden birisidir. on ikiye bakalım. Uyarıcı madde kullandığı tespit edilen sürücüye aşağıdaki işlemlerden hangisi uygulanır demiş. Uyarıcı madde kullandığı tespit edilen sürücünün sürücü belgesi beş yıl süreyle geçici olarak geri alınır. on üçe bakalım. Manevra yapacak olan sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır demiş. Manevra yapacak olan sürücü önündeki, arkasındaki ve yanlardaki trafiği mutlaka kontrol etmelidir. on dörde bakalım. Geçiş üstünlüğüne sahip araç sürücüsü bu hakkı kullanırken aşağıdakilerden hangisine dikkat etmek zorundadır demiş. Geçiş üstünlüğüne sahip araç sürücüsü, mesela ambulans sürücüsü, bu hakkı kullanırken hız sınırlamasına dikkat etmek zorunda değildir. Trafik yasaklarına dikkat etmek zorunda değildir. Çevreyi rahatsız etmemeye dikkat etmek zorunda değildir. Fakat geçiş üstünlüğüne sahip araç sürücüsü, yani ambulans sürücüsü diyelim, can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamaya dikkat etmek zorundadır. on beşe bakalım. Geceleyin görüşün yeterli olmadığı kavşağa yaklaşan sürücü gelişini nasıl haber vermelidir demiş. Geceleyin görüşün yeterli olmadığı kavşağa yaklaşan sürücü gelişini birkaç defa selektör yaparak haber vermelidir.
on altıya bakalım. Kamyon, kamyonet ve römorklarda yolcu taşınırken yukarıda verilenlerden hangilerinin yapılması zorunludur demiş. Seçeneklere bakalım. Yüklerin üzerine yolcu bindirilmesi yasaktır. Kasanın yan ve arka kapaklarının kapalı olması doğrudur. Yüklerin sağlam bir şekilde yerleştirilmiş ve bağlanmış olması doğrudur. Bize burada doğruları soruyor. İkinci ve üçüncü cümledeki ifadeler doğrudur. on yediye bakalım. Park halindeki araca çarpan sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır demiş. Park halindeki araca çarpan sürücünün aracın sahibini bulamazsa yazılı olarak bilgi bırakması doğru bir davranıştır. Fakat park halindeki araca çarpan sürücünün zarar fazla değilse olay yerinden uzaklaşması yanlış bir davranıştır. on sekize bakalım. Yukarıdakilerden hangilerinin otomobillerde bulundurulması zorunludur demiş. Reflektörün otomobillerde bulundurulması zorunludur. İlk yardım çantasının otomobillerde bulundurulması zorunludur. Yangın söndürme cihazının otomobillerde bulundurulması zorunludur. on dokuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Karayolları Trafik Kanunu'na göre sürücü olabilmenin şartlarından birisi değildir demiş. Karayolları Trafik Kanunu'na göre sürücü olabilmek için herhangi bir meslek sahibi olmak gerekli şartlar içinde değildir. Yani herhangi bir mesleğimiz yoksa da sürücü olabiliriz. yirminci soruya bakalım. Fren mesafesi ile ilgili verilen cümleler doğru ve yanlış olarak değerlendirildiğinde sıralama nasıl olur demiş. Yani buradaki cümleler doğru mu yanlış mı diye bize soruyor. Cümlelere bakalım. Aracın hızı arttıkça fren mesafesi azalır demiş. Bu ifade yanlıştır. Aracın hızı arttıkça fren mesafesi artar.
İkinci cümleye bakalım. Yol yüzeyinde su, buz veya kar olması fren mesafesini arttırır demiş. Bu ifade, bu cümle doğrudur. Yani birinci cümle yanlış, ikinci cümle de doğrudur. Buradan doğru seçenek B seçeneğidir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.